Ben gerçekten bir hata mı yaptım? Anlamadım. Yani tam istediğiniz gibi oldu.
Hiç boşuna yorma kendini. Sana ne elimi öptürürüm ne de kız veririm. Bunu iyice kafana sok.
Bir saniye.
Nereye gidiyorsun?
Sorun neymiş onu öğreneceğim.
Ne olur dur. Ben konuşursam daha iyi olacak sanki.
Öyle diyorsan.
Halacığım yardım etmemi ister misin?
Bak, eğer o meseleyi konuşacaksan boşuna yorma kendini. Ben kararımı verdim.
Çok kızgınsın biliyorum. Ama en azından neye sinirlendiğini söylesen. Nerede hata yaptık? Belki düzeltiriz.
Senin kabahatin yok kızım. O koca namzedine söyledim ben lafımı.
İyi de ne olduğunu da söylesen. O da bilmiyor ki ne yaptığını.
Yok kızım yok. Konuşacak hiçbir şey yok. Ah benim saf kızım. Ben de olmasam şu 5 kuruşluk adama güvenip peşinden gideceksin. Ah ah.
Ne oldu, ne dedi?
El öpmemize izin vermeyeceğini söyledi. Bir de kararı kesin gibi.
Yani bunu söylemesindeki neden ne? Mutlaka bir sebebi olmalı.
Öylece kestirip attı. Bu iş olmaz diyor.
Selamünaleyküm. Aa Zehra kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk Nurhan teyze.
Maşallah maşallah ne kadar büyüyüp serpilmişsin. Güzeldin, daha bir güzel olmuşsun. Bu delikanlı kim? Senin misafirin mi? Hatice evde mi? Börek getirdim ona. Sayesinde benim alacalı kurtuldu da.
Hı, içeride. Biz içeri geçelim istersen. Tepsiyi alayım ben.
Al yavrum.
Hele şükür abi. Hatice teyze ne zamandır dertlenip duruyordu buraya.
Olmuş mu?
Ne olmuş abi, daha ne olacak?
Ama Hatice hala beğenmedi.
Beğenmedi mi? Allah Allah, neyini beğenmedi ki? Çok iyi olmuş yani, çok güzel yapmışsın.
Ben yapmadım. Yani güzel olsun diye ustayı getirdim. Ama hala beğenmedi.
Ha, anladım. Hatice teyze sana sen yap dedi, sen gidip başkasına yaptırdın. Abi sopayı eline almadığına dua etsin.